Q N B Finans Invest, FinansBugün podcast'ine hoş geldiniz. Hazırlayan analist İrem Dışpınar. Bugün yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi dört. Endekste on bin yedi yüz tepki açısından takip edilebilir, on bin altı yüz ilk planda destek. BIST yüz endeksi yükselen trendde on bir bin seviyesinin üzeriyle tarihi zirvesini ileri taşıması sonrasında kar satışları ile karşılaştı. Endeks on bin sekiz yüze doğru tepki hareketinde güç kaybına uğrarken on bin yedi yüz desteğinin altına geri çekildi. Buna paralel endeks Cuma günü yüzde bir virgül bir oranında düşüşle günü on bin altı yüz yetmiş yedi seviyesinde tamamladı. Endekste on bin yedi yüz seviyesi artık direnç olarak takip edilebilir. Endekste bu seviyenin altında kalındığı sürece düzeltme hareketinin devam etme olasılığı mevcut. Buna paralel on bin yedi yüzün altında temkinli olmakta fayda bulunuyor. on bir bin ise ana direnç olarak korunuyor. Düzeltme hareketinin sona ermesi ve endeksin yeniden yukarı yönlü trendde görünüm sergilemesi için on bir bin ana direncinin aşılması gerekiyor. on bin yedi yüzün altında on bin altı yüz ve on bin beş yüz desteklerine doğru geri çekilme gerçekleşebileceğinden on bin yedi yüz aşılmadan trade amaçlı yeni alım konusunda aceleci olunmamalı görüşündeyiz. Bankacılık endeksi ise yüzde on altı virgül sekize varan haftalık yükseliş sonrasında son iki işlem gününde kar satışları ile geri çekildi. Bankacılık endeksinin kısa vadeli görünümü için on beş bin desteğinin üzerinde kalması takip edilebilir. on altı bin ise ana direnç olarak korunuyor. C D S'imizin son yılların en düşük seviyesine gerilemesi BIST'in performansı açısından pozitif. BIST'te yükselen trendeki rekor tazeleme eğiliminin ardından ara ara yaşanabilecek geri çekilmeler, endeksin güç toplaması için olağan ve sağlıklı bir durum olarak değerlendirilebilir. Önümüzdeki dönem için kredi derecelendirme kuruluşlarından not artırım adımlarının devam etmesine yönelik beklentilerin mevcut olduğunu belirtelim. Türk lirası varlıklara yabancı ilgisi devam ediyor. Orta vadeli olarak endekste görünümün güçlü ve yönün yukarı olduğunu düşünüyoruz. Endeksin teknik olarak içerisinde bulunduğu görünüm önümüzdeki dönemde, aylarda ara ara düzeltmeler ile yukarı yönlü seyrine devam edeceğine işaret ediyor. Buna paralel endeksin teknik olarak geçtiğimiz aylarda oluşturduğu formasyonun gereği olarak on iki bin ve vadeler itibarıyla on beş bin hedeflerine doğru yönelim gösterebileceğini düşünüyoruz. Haftanın ajandasında Perşembe günü içeride dış ticaret dengesi, A B D'de G S Y H, Cuma günü içeride G S Y H, büyümesi Euro bölgesinde enflasyon, A B D'de kişisel tüketim harcamaları enflasyonu öne çıkıyor. Ayların ardından Nisan'da düşüş gösteren diğer A B D enflasyon verilerinin ardından Gözler kişisel tüketim harcamaları enflasyonuna çevriliyor olacak. Geçtiğimiz hafta yayımlanan Fed'in toplantı tutanakları, son verilerin dezenflasyon sürecinin beklenenden daha uzun sürebileceğini gösterdiğini ve bazı banka yetkililerin gerekmesi halinde faiz oranlarını artırmaya açık olduğunu ortaya koydu. Bazı yetkililer, enflasyona yönelik risklerin gerektirmesi halinde politikayı daha da sıkılaştırma ihtimalinden bahsetti. Para piyasalarındaki fiyatlamalarda Fed'in Eylül'de faiz indirimlerine başlama ihtimali yüzde elliye geriledi. Dolayısıyla da bu haftaki enflasyon verileri piyasaların seyrinde ve faiz indirim beklentileri üzerinde etkili olacak. BIST yüz için özet geçecek olursak, endekste hafif alıcılı bir başlangıç bekliyoruz. on bin sekiz yüze doğru güç kaybeden endeks, on bin yedi yüz desteğinin altına geri çekildi. on bin yedi yüz direnç haline gelirken, bu seviyenin altında düzeltme hareketinin devam etme riski bulunuyor. on bin altı yüz ve on bin beş yüz destekler olarak takip edilebilir. Trade amaçlı yeni alım için endeksin on bin yedi yüzün üzerinde kalıcı olması öne çıkıyor. Türk lirası bonolarda ise, içeride tahvil bono faizleri cuma günü geri çekildi. Gösterge tahvil faizi yüzde kırk bir virgül doksan, on yıllık tahvil faizi ise yüzde yirmi yedi virgül seksen civarında hareket ediyor. Yabancılar son dönemde Türk lirası tahvillerde alım yönünde pozisyonlanma gerçekleştiriyor. A B D tahvil faizleri yukarı yönlü seyir izliyor. Gösterge tahvil faizinde yüzde kırk iki virgül otuz, on yıllık tahvilde yüzde yirmi sekiz virgül elli destek seviyeleri olarak izlenebilir. Dolar Türk lirası tarafında ise dolar kuru otuz iki virgül yirmi seviyesinin üzerinde kalma eğilimine devam ediyor. Kur bu seviyenin altına yönelse de yeniden tepki ile karşılaşıyor. otuz iki virgül yirminin kalıcı olarak aşağı yönlü geçilmesi, otuz iki ana desteğine geri çekilme açısından takip edilebilir. otuz iki virgül otuz ve otuz iki virgül kırk direnç konumunda. Kurda otuz iki ana desteğinin altına yönelim Türk lirası lehine görünümün ileri taşınması için öne çıkıyor. Euro dolar paritesinde ise Fed'in toplantı tutanakları sonrasında bir virgül sıfır sekiz ile bir virgül sıfır dokuz bandının alt tarafına doğru geri çekildi. bir virgül sıfır sekiz civarına doğru yönelimde tepki ile karşılaştı. Kısa vadeli yükselen trenddeki hareketin devamı için paritenin bir virgül sıfır sekiz desteğinin üzerinde kalması gerekiyor. bir virgül sıfır sekiz seviyesi aynı zamanda tepki alımları için izlenebilir. bir virgül sıfır dokuz ise ana direnç olarak korunuyor. bir virgül sıfır sekizin altına yönelim halinde bir virgül sıfır yedi yüz altmış sonraki destek seviyesi olarak takip edilebilir. Bu dinletide yapılan hiçbir yorum ve bilginin bütünlüğü, doğruluğu ve değişmeyeceği garanti edilmez. Burada yer alan bilgiler genel nitelikte olup yatırım danışmanlığı hizmeti kapsamında sunulmaktadır ve yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.